Kemikli Bedesten on dokuzuncu yüzyılda Müftü Hacı Osman Efendi tarafından yaptırılmış olup her biri on beş ila altmış ebatında olan iki bölümlü dikdörtgen planlı ve kesme taştan yapılmış bir yapıdır. Temel kazıları sırasında kemik bulunduğu için adına halk tarafından Kemikli Bedesten denilmiş ise de asıl adı Mecidiye Bedesteni'dir. Çatısı oval şekilde yapılmış olan bedestenin doğu ve batı bölümlerinde ikişer girişi bulunmakta ve içerisinde yetmiş iki dükkan bulunmaktadır. Bedestenler inşa edildikleri zamanın mimari üslubunu göstermektedirler. Bedestenler eskiden her gün dua ile açılır ve ticarete başlanırdı. Açılışta, "Ey Rabbimiz, günümüzü aydın, pazarımızı hareketli, kazancımızı bereketli kıl. Kazancımıza haram katmadan, hileli mal satmadan, tembel tembel yatmadan, aldatmadan, aldanmadan, hırstan, hileden, faiz kazançtan, şeytana ve nefsimize uymaktan, düşman şerrinden, kul hakkından, insanları ezmekten ve ezilmekten bizi koru. Namerde muhtaç etme, geçim sıkıntısı çektirme, çok verip azdırma, az verip bezdirme. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza edalar ihsan eyle Allah'ım. Kaza ve belalardan bizleri koru. Ya Rabbi, bizleri nimetine şükreden, gerektiği zaman sabreden, kanaatli, gönlü zengin kullarından eyle Allah'ım. Amin." Diye dua edilirdi.